Era Türkiye'de Kadir Tümen ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bize markayı anlatır mısınız?
Era e, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Amerika'da kurulan bir şirket. Dünyanın en büyük gayrimenkul şirketlerinden bir tanesi, yatırım fonlarından bir tanesi olan Realogy grubuna bağlı. Ee, Avrupa'da özellikle e, çok e, yaygın bir şirket. E, Fransa'da dört yüz ofisimiz var, Portekiz'de iki yüz ofisimiz var. E, diğer firmalardan farklı olduğumuz noktalar, noktaların başında yüzde doksan altılık tutundurma oranımız geliyor. Ofis turnover'ımız çok az. Uzak Doğu'da çok iyi yapılanmış durumdayız. Özellikle Orta Doğu'da yeniden yapılan, yapılanıyoruz. Son yıllarda ülkemizde biliyorsunuz mütekabiliyet çok revaçta. Ee, özellikle yurt dışından e, ülkemize yatırım yapacak e, kişilerin rahatlıkla tanıyabileceği bir marka durumundayız. üç senedir Türkiye'ye geldik. Ee, Can Ekşioğlu tarafından Türkiye hakları satın alındı. Ee, şu anda kırk ofiste faaliyetlerimize devam ediyoruz. Ee, Gayrimenkul Akademisi kurduk. E, franchise geliştirme noktasında çok agresif bir şekilde e, bir işletim sistemimiz var. E, teknolojiye yatırım yapıyoruz. Microsoft'la el sıkıştık. Önümüzdeki günlerde web sitemizi yeniliyoruz. Gayrimenkul danışmanlarımıza çok önem veriyoruz. Gayrimenkul danışmanlarımızın uzmanlaşması için elimizden gelen bütün desteği veriyoruz. P R noktasında çok agresifiz. Ofislerimizin basın bültenlerini yapıyoruz. E, sosyal medyayı çok aktif kullanıyoruz. Çünkü günümüzde e, malumunuz teknoloji Ee, geçmiş geleneksel pazarlama e, faaliyetlerine göre çok daha iyi kullanılması gereken mecra, mecralardan bir tanesi. Amacımız Türkiye'nin en nitelikli gayrimenkul franchising markası olmak. Bu anlamda özellikle franchise adaylarını fazlasıyla e, analiz ediyoruz, fazlasıyla dinliyoruz, e, bölgeleri analiz ediyoruz, profillerine bakıyoruz ve çok iyi bir iş ortaklığı yapmak istiyoruz. Çünkü Türkiye'deki amacımız, söylemiş olduğum gibi, yüksek bir tutundurma oranı yakalamak. Bu ofislerin sürekli bizimle birlikte faaliyetlerine devam etmesi. Ee, bu anlamda olmayacak iş ortaklıklarına, bitebilecek iş ortaklıklarına, olumsuzlukla sonuçlanabilecek iş ortaklıklarına e, mani olmaya çalışıyoruz. E, söylediğim gibi amacımız Türkiye'nin en nitelikli gayrimenkul franchising markası olmak.
İddianız nedir peki?
İddiamız, e, Türkiye'de e, gayrimenkul sektörü çok farklılaştı geçmişten günümüze. E, geçmişte bir barınma ihtiyacıydı. Şu anda günümüzde birçok ihtiyacı birlikte içinde e, barındıran e, bir sektör haline geldi gayrimenkul sektörü. Örneğin ticari gayrimenkul var, örneğin arazi var, örneğin iki B'ler var, işte tarihi yapılar var, projeler var, iki bin konutluk, üç bin konutluk yapılar üretiliyor. Bunların uzman personeller, uzman gayrimenkul danışmanları tarafından, uzman ofisler tarafından pazarlanması gerekiyor. Biz, bizim hedefimiz e, ofisimizin bulunduğu noktada uzmanlık isteyen, bahsetmiş olduğum uzmanlık isteyen bu alanların, bu gayrimenkul alanlarının Era ofisleri tarafından e, verilmesi, uzman personeller oluşturulması. Bu anlamda e, bir gayrimenkul şirketinden ziyade bir yatırım şirketi oluşturmaya yönelik bir işletim sistemimiz var.
Peki franchise almak isteyenlerde aradığınız özellik nedir?
Hı hı. Açıkçası bizim sektörümüzde başarılı olan kişiler, yani bir oran da vermek gerekirse yüzde doksan beşlik bir oranımız var. Sektörün dışından gelen kişiler, bu sektörle daha önce hiç ilgilenmeyen kişiler, e, mimarlar, mühendisler, e, yöneticilik yapan, özel şirketlerde çalışan kişiler, sigortacılar, bankacılar e, bu sektörde çok başarılı olabilme potansiyeline sahipler açıkçası. Çünkü e, eğitime açık olması gerekiyor, vizyon sahibi olması gerekiyor, e, strateji e, kurabilmesi gerekiyor, organizasyon becerisi olması gerekiyor. Bu anlamda bizim broker'dan beklentimiz aslında tabii ki satış becerisi ama satış becerisiyle paralel olarak ilerleyen gayrimenkul danışmanı bulması, alması, bu gayrimenkul danışmanlarını oryante etmesi, bu gayrimenkul danışmanlarına danışmanlık vermesi ve nihai olarak bu gayrimenkul danışmanlarını tutundurması. Dolayısıyla iyi bir yönetim becerisine sahip olan e, profesyonelleri veya bu sektöre benzer sektörlerde faaliyet göstermiş olan e, kişileri arıyoruz. Ama genel olarak baktığımız vakit özellikle son dönemde mimarlar, mühendisler, bankacılar ve sigortacılar bu işte çok daha fazla başarılı olabilmekte.
Peki giriş bedeli nedir?
Hı hı. Bizim bölgelerden bölgeye farklılık gösteren franchise bedelimiz var. İstanbul bölgesi için bizim yirmi bin dolar artı K D V'lik bir franchise bedelimiz var. Bunu vadelendiriyoruz karşılıklı görüşmelere paralel. Ankara ve İzmir bölgesinde on sekiz bin dolar artı K D V'lik bir franchise bedelimiz var. Diğer illere indiğimiz vakit on beş bin dolara kadar, e, bu franchise bedeli düşüyor. beş senelik bir sözleşme yapıyoruz biz. beş sene boyunca da ofisimizin yapmış olduğu cironun yüzde dokuzunu royalty bedeli olarak alıyoruz.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı marka hakkında?
Ee, Türkiye'de sektör çok farklılaşıyor. Önümüzdeki dönemde meclisten geçmesini beklediğimiz bir e, emlak yasası tasarı taslağı var. Türkiye'deki e, işlem hacmi yüz elli milyar dolara ulaştı. E, altı milyar dolarlık bir hizmet bedeli pazarından bahsediyoruz. Biz kurumsal firmalar olarak şu anda bu pazarın sadece yüzde altısını alıyoruz. Yani yaklaşık üç yüz milyon dolarlık bir pazar ki önü çok açık kurumsal gayrimenkul firmalarının. Özellikle sektöre girecek olanlar için çok cazip bir sektör. Neden? Stok maliyeti yok, eleman maliyeti yok. Minimum maliyetle maksimum kazancı sağlayabilecekleri yegane sektörlerden bir tanesi. Dolayısıyla e, girişimcilerden şunu istiyoruz. Muhakkak bizim standımıza uğrasınlar. E, uğramasalar da daha sonrasında franchise başvurusunda bulunsunlar. Bu sektörle ilgili e, bilgi alsınlar. Çünkü diğer sektörlerin ticari riski çok fazlayken e, bu sektörün çok daha minimal durumda e, riski. Dolayısıyla bu sektöre ilgi duyan herkese e, Era Genel Merkezi'ne başvurmasını bekliyoruz.
Fuar nasıl geçti?
Fuar gayet verimli geçti. Her sene olduğu gibi birçok görüşme e, yapabilme fırsatı yakaladık açıkçası. Özellikle geçmişten e, günümüze fuarın gelişiminde e, her geçen sene e, kişilerin daha e, isteyerek, hani nereye başvurmaları gerektiğini bilerek geldiğini görüyoruz biz. Bu sene de geçen seneye oranla çok daha e, bilinçli aslında e, girişimci adayıyla tanıştık, görüştük. E, sektörü incelemişler, markayı incelemişler. Burada çok daha işte detaylı görüşmeler e, yapma fırsatı bulduk. Çok verimli e, görüşmeler yaptık. Markamızı tanıttık. Bulunmamız gereken bir mecraydı. Özellikle bu sene yurt dışından gelen e, kişi sayısı çok fazlaydı. Bu da şaşırtıcıydı bizim e, açımızdan. E, çok verimli e, bir dört gün geçirdik.